Merhaba, bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün sizlere Convulex 500 mg 60 kapsül hakkında detaylı bilgiler vereceğiz. Bu içerikte ilacın nasıl kullanıldığını, kimlerin kullanması gerektiğini, olası yan etkilerini ve dikkat edilmesi gerekenleri öğreneceksiniz. Hadi başlayalım. 1. Convulex 500 mg nedir ve ne için kullanılır? Convulex, valproik asit içeren bir antiepileptik ilaçtır. Epilepsi, bipolar bozukluk ve migren profilaksisi tedavisinde kullanılır. İlacın başlıca faydaları şunlardır. Epileptik nöbetlerin kontrol altına alınmasına yardımcı olur. Bipolar bozukluğu olan hastalarda ruh halini stabilize eder. Migren ataklarının sıklığını ve şiddetini azaltabilir. Ancak bu ilaç yalnızca doktor veya eczacı önerisiyle kullanılmalıdır. İkinci kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler. Kimler kullanmamalıdır? İlacın içeriğindeki maddelere alerjisi olanlar. Şiddetli karaciğer yetmezliği veya pankreas hastalığı olanlar. Gebelik planlayan veya hamile olan kadınlar, doktor kontrolü gereklidir. Dikkatli kullanması gerekenler. Karaciğer fonksiyon bozukluğu olan hastalar düzenli olarak takip edilmelidir. Kan pıhtılaşma bozukluğu olan hastalar dikkatli kullanmalıdır. İlaç alımı sırasında ani ruh hali değişiklikleri, intihar düşüncesi veya depresyon belirtileri yaşanırsa doktora başvurulmalıdır. 3. Convulex 500 mg nasıl kullanılır? Önerilen kullanım. Doktorun belirttiği dozda kullanılmalıdır. Genellikle günde 2-3 doz olarak bölünerek alınır. Bol su ile yutulmalıdır, çiğnenmemeli veya ezilmemelidir. Aç veya tok karnına alınabilir. Fazla doz alırsanız, bilinç bulanıklığı, mide bulantısı, kusma ve aşırı uyku hali görülebilir. Ciddi durumlarda hemen tıbbi yardım alınız. Dördüncü olası yan etkiler. Sık görülen yan etkiler. Mide rahatsızlıkları, iştah değişiklikleri. Hafif baş ağrısı ve sersemlik hissi. Hafif titreme veya uyku hali. Ciddi yan etkiler nadir görülür. Şiddetli karaciğer hasarı belirtileri, ciltte sararma, koyu renkli idrar. Pankreatit belirtileri, şiddetli mide ağrısı, kusma. Şiddetli ruh hali değişiklikleri, intihar düşünceleri. Eğer ciddi bir yan etki yaşarsanız, hemen bir sağlık kuruluşuna başvurun. 5. Convulex 500 mg'nin diğer ilaçlarla etkileşimi. Dikkat edilmesi gerekenler. Kan sulandırıcı ilaçlarla birlikte kullanımı dikkat gerektirir. Diğer antiepileptik ilaçlarla birlikte doz ayarlaması gerekebilir. Alkol tüketimi yan etkileri artırabilir, kaçınılmalıdır. Mevcut ilaçlarınızı doktorunuza bildirerek olası etkileşimleri öğrenmelisiniz.
6. Convulex 500 mg'nin saklanması. İlacı 25 C'nin altındaki oda sıcaklığında saklayınız, çocukların ulaşamayacağı bir yerde muhafaza ediniz, son kullanma tarihine dikkat ediniz ve süresi dolmuş ilaçları kullanmayınız. 7. Aşırı kullanım durumunda ne yapılmalı? Aşırı doz belirtileri şunlardır. Şiddetli baş dönmesi ve bilinç kaybı. Kas zayıflığı ve solunum güçlüğü. Şiddetli mide rahatsızlıkları, kusma. Bu belirtilerden herhangi biri ortaya çıkarsa, hemen bir sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Yasal bilgilendirme. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amacı taşımaktadır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Reklam ve işbirliği beyanı. Bu içerik herhangi bir marka, firma veya ilaç üreticisiyle reklam veya işbirliği kapsamında hazırlanmış değildir. Tarafsız ve bilimsel bilgilendirme amacı taşımaktadır. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, videoyu beğenmeyi ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere.